Peynirine bakın, fiyatlarına bakın kaşarın. En çok kaşarda artış olduğu söyleniyor. Sütlere bakın. Evet, şuradan bir arkadaşlar bir çay alın bakalım, bir tane çay.
50.
İndirimli arkadaşlar, indirimli olan etiketlere bakın. İndirim orada geçerli mi? Yazın bak, 25 24.90 alın. Bir şey söyleyeceğim. Şimdi bu yudum, bakın bakar mısınız?
Süleyman çerez kaç?
Yudum burada 133 lira değil mi?
Çerez mi?
Aynı yudum piyasada 90 lirada satılıyor.
12.90. 12.90.
Niye öyle? Bunun faturası var mı sizde?
Ayçiçek yağı. Ayçiçek yağı. Yağ yazalım.
Sistemden çıkarım etiketi.
Siz onun bana faturasını, bunun faturasını istiyorum. Bir faturasını görebilir miyim? Aldıklarını söyleniyor. Bakın 13 lira olmuş. Bakın görüyor musunuz? Bak, 13 lira. Dün de açıklama yaptı. Ziraat Odası Başkanı 3 liradan bizden alıyorlar. Bu 13.50 nasıl olmuş oldu? Bak bu bize büyük bir görev düşüyor arkadaşlar burada. Vatandaşa, biz de vatandaşız, biz de alışveriş yapıyoruz. Bak 13.50 lira süt olamaz. 3 liraya toptan süt alıyorlar arkadaşlar. Bak. Alın bir 13.50.
Bu da 10.50.
Evet.
11.95.
Bunların faturalarına bakacağız arkadaşlar, tamam mı?
Yazıyor değil mi?
İhsaniye Mahallesi Zeytinli Bahçe Caddesi.
Dur arkadaşlar bakın. Fahiş fiyat, yüksek fiyat olanlar bunlar. Bakın daha düne kadar 37 liraydı. Yaz oraya 64 lira, 64.95. Evet.
Tamam müdürüm, yazdım.
Evet.
Bu peynir.
Torku mu?
Torku.
61.95.
Arkadaşlar 1 kilo peynir 61 lira bak.
Torku beyaz peynir 61.95.
Bak. Yani normal mi sizce bunlar?
Sen bana şey yap.
Bu fiyatlar normal mi?
Sen oradan
Yo.
Yani.
izle bana söyle.
Sistemin koyduğu fiyatlar bunlar.
Tabii sizle alakalı değil, evet.
Benle alakalı değil.
Şu an ön tarafı bir alın bak. Ön tarafı. Bak burası iyice böyle şey olmuş ya.
Şunları da al. O patatesler de
Anladın mı bak? Şu alanı açın gülüm bak. Şu alanı açın. Burası iyi. Tamam mı? Hadi. Evet. Yanımıza bir de faturasını kaça gelmiş mesela size? Mesela şu 5 litre kristal size kaça geliyor? Bana bunu bir ispat edersen ona göre tutan tutacağız. Yani şimdi sana gelip de %100'ün üzerine kar yapıyorsan bu sıkıntı var demek.
Şubeye geliyor ya, merkezde faturada alsınlar tarafını.
Evet. Faturayı bir istesinler. Tamam mı?
Müdürüm kristale koyuyoruz.
Mesela kristali koyun. Bir de yudumu koyalım. 5 litre mi arkadaş? 4 litre. 4 litre 129 lira bakın. 129. Bunu da yazın. 4 litre. Ablacığım bir tane tabak yeter.
6.90.
Kaç?
Doğru.
6.90.
6.95.
6.95.
Evet biraz doğru. Şuna bakalım bir silah.
Ben oradan zaten ondan arabaya koydum ya.
42,5.
42.50.
42,5. Bu orada indirimli olduğu için. 77'den indirim yazmıştı. Tamam. Şu sütü özellikle bu önemli. Bakalım.
11.95 mi?
9.90.
Ha 9.95.
9.95.
Doğru.
Arkadaşlar bakın, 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 bakın. Burada, orada, burada 9.90, orada 13.50. Bunu da bir not alın arkadaşlar. Tutanağa eşleyeceğim bunu denetimde. Burada daha ucuz 9.90 gelebilir.
Bak bu gelebilir. Benim elim de anlıyor yani, anladın mı? Bak.
Tabii siz
Bu da gelmeyebilir.
Yok şeyi güzel.
Bak 81. Biz şuralara bakıyoruz. Bak buralar iyi, temiz, tamam mı? Bu da çok önemli bak.
Tabii.
Ha, devam temizliyoruz değil mi?
Evet.
Tamam. Aynen. Hep şekilde fahiş fiyat uygulaması var.
Şey, Aknaz.
Bak. Burada da arkadaşlar bakın 59 lira bu. Daha geçen haftaya göre bu geçen hafta bu 37-38 liraydı bakın bu dost.
Tost peyniri. Tost peyniri.
Evet, bunu da tutanak, bu konuda tutanak tutuyoruz arkadaşlar.
1 kilo. 50
Kaşarla ilgili tespit atıyoruz. Fotoğraf çekin.
59.90.